Herkese selam millet. Evet, e, bugün ihtiyarın görevlerini tamamladım Bilge'nin ve Çin yeni yılının kıyafet, çantası ve motosiklet desenine bakacağız arkadaşlar, inceleme. Hem onları üstüme giyeceğim. Galiba şuradan hallediyorduk. Evet, bulalım. Öncelikli olarak sırt çantası bildiğiniz gibi bir önceki sezonun, e, bir şeyin, yani yılbaşı etkinliğinin kıyafetiydi. Burada duruyor. Şimdi Çin yılını bulalım bakalım nereye gitti. Sırt çantası desenimiz. Dur ya, ben uçtum arkadaşlar biraz. Ama burada bir yerde hissediyorum. Lan hepsi yeni abi. Hah, bulduk arkadaşlar. Çantamız bu. Kaydet dedim. Sırt çantamızı giymiş olduk. Tekrar tıklıyoruz. Ee, bununla ne iyi gider? Bu gider. Kaydet. Yeni donum da yakıyor. Maşallah. Evet, kıyafetlerde de arkadaşlar hemen yine Çin yılını buluyoruz. Burada. Wow. Set harika oldu. Aşırı, aşırı endermiş arkadaşlar. Güneş ve Ayın şarkısı etkinliğinin ödülü. kırk beşe kadar kasarsanız elde edeceğiniz bu arkadaşlar. Karakter şöyle güzel görünüyor ha harbiden. Resmen terörist diyoruz. Şimdi benim en çok merak ettiğim arkadaşlar motosiklet deseni nasıl olacak? Ona da bir hızlı göz atalım. Buraya geldik. Bildiğiniz gibi bizim motor önceki sezonun göreviyle görevinde olan şeydi. Şuradan bakıyoruz şimdi. Bu ne ya? Motoru tamir etme. Onarım için yedek parça koy. Peki. Bunları, <laughs> bunlar kolay artık ya. Motor çok fazla var arkadaşlar. Evet. Göçebe modeli vardı. Ejder kanadı da böyle gözükecekmiş arkadaşlar. Ne istiyor? beş yeşil boya, on tane kırmızı boya, on tane de siyah boya istiyor. Aslında çok fazla çıkan boyalardan istiyor arkadaşlar. Yani bunu yapmak hiç sıkıntılı olmayacak. Rengini değiştir dedik arkadaşlar. Yeni motorumuz böyle. Pardon, çok affedersiniz. Şöyle kapatalım. Harbi çok şekil oldu arkadaşlar. Hmm. Uuu. Bir tur atalım şöyle. Hayır. Ah be, yola çıktık. Neyse arkadaşlar. Motor da güzeldi. Harbiden deseni falan harika oldu. Ee, dediğim gibi yani kırk beş seviyeye kadar kastıysanız, özür dilerim arkadaşlar. kırk beş seviyeye kas, kadar kastıysanız bu sezon ödülleri arkadaşlar sezon kazan, kasanlar için de çok iyiydi. Hani premium aldıysanız sezon için arkadaşlar. Bu ay çekiliş yapamadık ama Mart ayında yapacağız. Ee, buraya kadar kastıysanız arkadaşlar seviye satın almadan size kırk bin puan veriyor arkadaşlar. Yani tüm kırk beş seviyeyi yaparsanız size tam tamına kırk bin sezon puanı veriyor. Beni buraya kadar attı arkadaşlar. Dişlileri, aküyü ve gaz tüpünü almış bulunmaktayım.
Bunlar hep bize A T V olarak geri dönecek arkadaşlar. Yol, su, elektrik ve A T V olarak geri dönecek bize inşallah. Evet arkadaşlar, iyi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir kısa videoydu. Ee, yeni videolarda görüşene kadar sezonu yaptığım görevler geliyor arkadaşlar. Çok seri halde atacağım onları. Bir gün içerisinde iki üç tane falan video gelecek yine. Videoyu beğenmeyi arkadaşlar, e, yorum yapmayı unutmayın. Beni bu şekilde destekliyorsunuz. Haydi ben kaçtım. Sakın ölmeyin. Bye.